Kolay gelsin.
O eyvallah Osman.
Ya usta bu bizim ihtiyarın cezası ne kadar çıktıydı?
22 bin falan.
22 bin mi?
Vallahi o da sana Osman. Normalde 25'e geçti ha senin ihtiyarın masrafı.
Vay be. Ay yani böyle peki çıkarıp böyle şak diye ödedi yani yarın öyle mi hepsini?
He vallahi ödedi. Trink cash.
Anladım. Tamam o zaman sen de şimdi aynı şekil trink cash şeklinde bana ver onu.
Allah Allah. Anlamadım neden?
Abicim işte götüreceğim iadeli posta yapacağım yarene. Ben vereceğim sana çünkü o parayı.
Ya Osman niye lafı evirip çeviriyorsun ya? Git yarına direkt öde. Aynı şey.
Aa ne kadar güzel düşündün ya. Allah harika fikir hiç aklıma gelmemişti bu benim. Ya abicim bak şimdi sen bana vereceksin o parayı. Tamam ben götüreceğim onu Yaren'e vereceğim. Sonra ben sana vereceğim. Bu böyle bir zincir olacak yani. Şu anda zincir kopuk.
Ha oldu. O zincirin kopuk tarafı var ya hep benim elimde kalıyor Osman. Sen bana ödemiyorsun ya ondan.
Ya ödeyeceğim. Ödeyeceğim ama yani hemen değil tabii yani. Peyderpey.
İmkansız Osman. İmkansız.
Niye ya?
Bak Osman olsa vallahi veririm ya. Ama o para vallahi parçacının yolunu tuttu bile. Hatta üstüne kira, üstüne haftalıklar. Ah, aha bak, ah, al. Kalan bu 200 lira. Buyur. Al istiyorsan vereyim. Buyur, işini görüyor musun?
E tamam. Hayat kolay gelsin.
Eyvallah.
Nerede o kadar para Osman'ım be? Olsa dükkan senin.
Eyvallah abi.
Kusura bakma Osman'ım ya. İnan işler kesat. Yani para olsa dükkana mal alacağım görüyorsun.
Eyvallah abi sağ olasın.
Haftaya düğün var biraderin ya olsa.
Vallahi dün gelseydin yapardım üç beş bir şeyler ama krediyi kapattım Osman.
Kusura bakma abi ya.
Yok be Osman. Olsa kırmazdım seni.
Of.
Kahvede açık oturum var Gülseren teyze.
Ne? Açık oturum mu?
Evet, bütün muhtar adayları halka fikirlerini anlatacaklar.
Ay o ikisi de mi gelecek şimdi? Ben o cahil tiplerle neyi tartışabilirim ki? Biri köhnemiş, eskide kalmış Hayri, diğeri desen prostat.
Sen ne anlarmış oğlum muhtarlıktan? Prostat desen karısından bile oy alamamış. Beni onlarla aynı kefeye koymayın oğlum.
Hadi gir oğlum içeri. Adamın başını belaya koyma.
Ya baba hadi ya. Zaten arkadaşlarıma rezil oldum. Babam bir oy almış, onu da kendi atmış diye dalga geçiyorlar.
O dalga geçenlerin hepsi böyle kalacak sandıklar açılınca.
Ama gelmezseniz sizi korkak zannederler.
Kim? Ben mi korkacağım onlardan? Onlar kim oluyormuş?
Gösteririm ben onlara Hayri kimmiş. Demek benim arkamdan hep atıp tutuyorlar ha?
Taze kan gerekmiş mahalleye.
O artık eskidi diyorlarmış.
İkisini de ezip geçeceğim.
Erkek oldukları için kendilerini bir şey zannediyorlar. Ben fikirlerimi her yerde savunurum, hem de çatır çatır, her yerde.
Tamam lan, çıkacağım karşılarına. Halep oradaysa arşın burada. Ne zaman nerede istiyorlarsa orada buluşacağız.
Hadi bakalım, nereye istiyorlarsa gitmesem şerefsizim.
Evet baba, git onlara kim olduğunu göster.
Evet Şeref, git göster onlara kim olduğunu. Benim yüzümü kara çıkartma.
Diyene bak hele diyene. Ya sen benim yüzüme nasıl bakabiliyorsun? Senin sayende arkamda teneke çaldılar. Karısından oy alamadı diye.
E o zaman beni ikna et Şeref. Git göster onlara kim olduğunu. Benim de koltuklarım kabarsın. Aslan kocam diyeyim sana.
Vallahi göstersen iyi olur baba. Yoksa bak iktidar sallantıda.
Ben şimdi göstereceğim sana eşek sıpası. Getir lan o terliği buraya.
Merhaba millet.
Oo Osman, hayırdır böbreği satışa çıkarmışsın? Hayırdır eski fiyattan mı yeni fiyattan mı bari onu söyle.
Ya bak vallahi bugün hiç şaka kaldıracak halim yok. Benim asabımı bozmayın. Dalak böbrek girerim size ha. Ciddiyim yani.
Al bakalım.
Eyvallah baba.
Yaren bir şeyler anlattı Osman. Yani yanlış yapmış. Ona da söyledim. Yani aslında kız kötü niyetli değil. Anladın mı? Yanlış yapmış ama hani ne yapmışsa seni mutlu etmek için yapmış. Yani tamam şimdi senin moralin bozuk olabilir ama hani Yaren'i de tanıyorsun oğlum ya. Ha?
Selam mahallemin fakir ama güzel abileri, amcaları, demli çayları.
Laflara bak ya.
Armut dibine düşer oğlum. Kimin yeğeni?
Lan Memo gel lan buraya. Oğlum ne işin var senin kahvede? Sana göre bir yer mi burası?
Ya dayı dur 2 dakika ya. Mahmut abiyle özel bir şey konuşacağız.
Ne? Benimle mi?
Aha, özel, hususi.
Allah Allah. İyi geçin bakalım şöyle. Ofisime geçelim. Usta, 4 tane oralet yap.
Osman sen misin?
Ne olacakmış bensem?
Biraz konuşalım.
Valla Mahmut abi. Bütün muhtarlar buraya toplanacak. Vaatlerini sunacaklar burada. Kadın, erkek kim varsa herkes buraya gelecek. Biz de bunun haberini yapacağız.
Ya Memo oğlum yapma lan. Şimdi sarma bu milleti benim başıma ya.
Ya öyle deme Mahmut abi. Burası tıklım tıkış olacak. Herkes buraya gelecek ya, hafızat rekoru kırarsın.
Hey? Vallahi mi lan?
Sen bana güven.
Oğlum iyi de yani şimdi o kadar insana biz nasıl hizmet edeceğiz lan? Burada iki tane adam var.
Ya kolay Mahmut amca, biz ne güne duruyoruz burada, hallederiz.
Evet. İcabında biz de dalarız servise.
He. Memo, bu dayının yanındaki adam tanıyor mu lan?
Kim yok ya, ilk defa görüyorum.
Nereye gidiyorsun lan Osman? Kim bu adamlar lan?
Ne oluyor Mahmut abi?
Ha. Abi açalım mı artık gözleri?
Daha değil, daha değil. Dur.
Ama bak benim çok dünyam karardı yani.
Gel.
Bir dakika bu tarafı. Abicim açalım mı? Bir şey yok değil mi? Ne yapayım? Uçurumdan atmayacaksınız değil mi?
Gir içeri gir.
Heh.
Paraya ihtiyacın varmış.
Ne olacak varsa?
Var mı yok mu lan?
Yani tabii şimdi mevcut şartlarda bir likidite sıkıntımız var yani. Yani piyasada hep böyle çek, senet falan dönüyor. Böyle bir nakit sıkıntısı var yani.
Ya kes palavrayı. Biliyoruz ne durumda olduğunu. Meteliğe kurşun atıyorsun, zeytine kafa atıyorsun. Hatta tırnaklarını bile kesmiyorsun yemek için. Bilmiyoruz mu he?
Kardeşim ne yapıyorsam yapıyorum. Allah Allah. Sana ne ya? Kimsin ki sen ya? Dünya Bankası mısın? IMF misin? OPEC misin? G7 misin? Fakfuk fon musun?
Şşt, ne? Patronunla doğru konuş. Dişlerini dökerim senin.
Arkadaş biraz sinirli galiba. Sen biraz sinirlisin galiba. İstiyorsan şu lastik şekerlerden ye biraz da şekerin falan çıktıysa yani düştüyse.
Neyse neyse. Böbreğini satıyor musun?